Merhaba beyler ve bayanlar, çocuklar, gençler ve kendileri genç hissedenler. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adı JJ Moriasi ve bu benim Otur Anlat serisi ikinci sezon. Bu sezonda her şey beşli yapıyorum ve bugün şehirlerden bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki en sevdiğim 5 tane şehir ve hadi girelim. Birinci bahsetmek istediğim şehir Ankara. Evet, biliyorum, insanların çoğu der ki Ankara çok sıkıcı bir şehir. Ankara şöyledir, Ankara böyle. Benim Ankara sevme sebebi aslında şehrin kendisi değil, şehrin içindeki yaşadığım anlardır. İlk geldiğim zaman Ankara'ya gittim. Dil eğitimi orada gördüm ve bir sene boyunca Ankara'da kaldım. İlk defa ülkemden ayrılıyordum. İlk defa böyle değişik anları yaşamaya başladım. Dünyanın her yerinden arkadaşlar edinmeye başladım ve benim için çok unutulmaz anlar vardı. Çok güzel arkadaşlarım vardı. <laughs> Çok güzel. Ankara deyince arkadaşlarım ve yaşadığım anlar aklıma geliyor. O yüzden Ankara benim için özel bir şehir. Hep kalbimde olacak. İzmir. Denizin yanında olması, büyük şehir olması ve güzel kızlar olması. Ayrıca İzmir'in etrafında bulunan çok güzel yerler var. Selçuk denen bir bölge var. Orada tarih ile alakalı çok enteresan şehirler, eskiden kalma şeyler var ve bir tur yaptım, tren tur yaptım. Onun hakkında başka bir video yapacağım. Tren tur yaptım ve o tren turda İzmir'in etrafındaki bölgeler, İzmir ilçesi çok gezdik ve muhteşem. O yüzden İzmir en sevdiğim şehirlerden bir tanesi. Amasya. Halit diye bir arkadaşım var. Halit, izliyorsan mame. Kendisi Amasyalı. Tatil vardı ve ayarladı. Birlikte kardeşimle birlikte, benim öz kardeşim, sevdiğim öz kardeşim, Amasya'ya gittik ve orada vakit geçirdik. Neredeyse bir hafta ve çok çok güzel anlarım var. Orada gezdiğimiz yerler, mağaralara gittik. Amasya'ya yakın mağaralara gittik. Balica mağaraları Türkiye'deki en iyi mağara diyebilirim. Hayatımda böyle bir şey görmedim bu arada. Amasya kendisi çok enteresan bir şehir. Etrafında dağlar var. Şehir kendisi aşağıda ve şehrin ortasında nehir geçiyor. Ve şehir çok sakin. Ve orada insanlar yani küçük şehir olmasına rağmen bana çok tuhaf tuhaf bakmıyorlardı. Herhalde turistlere alışkındır. Fark ettiyseniz benim şehir sevme sebebi şehrin bilmem ne <laughs> özellikleri değil de daha çok şehrin içinde yaşadığım anlar. Gelelim En sevdiğim ikinci şehir, küçücük bir şehir, Amasra. Amasya değil. Ben ve arkadaşlarım 4 kişi oraya gittik tatil yapmaya. Pansiyon tuttuk ve bir süre orada kaldık. Şehrin her yeri gezdik. Küçücük bir şehir olduğu için. Ve gündüz sahile inerdik, yüzmeye giderdik. Akşamların güneşin batımını izlemeye giderdik. Tepenin üstüne çıkardık ve o tepede çimen var. Çimen gidiyor gidiyor, sonra deniz. Çimen ve deniz buluştuğu yer göremiyorsun. Sadece yeşil, sonra mavi, sonra güneşin battığı yer. Çok muhteşem bir görüntü. Yani çok güzel anlarım vardı. O yüzden Amasra benim ikinci en sevdiğim şehir. Gelelim birinci en sevdiğim şehir ve tabii ki İstanbul. Ben şu an İstanbul'da yaşıyorum. 2012'de buraya geldim ve geldiğimden beri hepsini keşfedemedim zaten. Her gün yeni bir şey çıkıyor, her gün yeni bir şey öğreniyorum. İstanbul'da yaşamayı seçtim. Üniversite seçerken zaten Marmara Üniversitesi seçtim. Hem istediğim bölüm orada iyi olması hem de İstanbul'da olması seçme sebeplerden biriydi. Kenya'da doğdum. Kenya, Nairobi şehrinde. Kendisi güzel. Dünyada hem hayvanlar hem binalar görebileceğin tek şehir ve ikisi kendi yaşam alanında. Tek şehir. Onun ayrı bir güzelliği var. Ama deniz yoktu orada ve Kenya'da Mombasa diye bir şehir var. Orada da yaşadım. Okyanusun yanında. Böyle büyük su olan bir yer var. Nerede varsa çok severim. İstanbul'da geldiğimde aynı şey istedim. İstanbul sevmenin bir sürü sebepleri var. Herkesin bir sebebi var. Sebepleri saymaya kalkarsam bitmez. Tabii ki deniz ve boğaz görüntüsü güzel. Ama bir süre sonra alışıyorsun. Ondan sonra ne? Yani Boğaz'a gidince oh çok güzel fotoğraf çekersin de. Her gün oradan geçince alışıyorsun, pek de dikkat çekmiyorsun. Ama ara sıra bir aa ne güzel dersin. Evet, videonun sonuna burada geliyorum. Bu video beğendiysen like atmayı unutmayın. Yorumunuzu yaz, göreyim. Unutmayınız, çarşamba geceleri saat 10'da canlı yayın yapıyorum. Sizinle sohbet yapıyorum. Instagram, Snapchat beni takip et ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. See ya.